Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya. Niloya, Niloya. Tospik sevimli bir kaplumbağa. Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya. Niloya kayıp.
Oh, bitti. Sonunda ödevimi bitirdim.
Aferin benim oğluma. Artık uyuman gerek.
Proje ödevime başlayacaktım baba. Maket ev yapmam gerekiyor.
Yarın okuldan sonra yaparsın Murat. Şimdi uyku zamanı.
Peki anne.
Tospiş, uyku zamanı geldi.
İyi uykular tatlı kızım.
Tospiş, uyuma kalk. Çok işimiz var. Abim ödevini yapamadı. Ona yardım etmeliyiz. Önce evi çizelim. Şöyle. Hmm.
Niloya, kahvaltı hazır. Aa, Niloya yavrum, neyin var? Hasta mısın yoksa?
Anneciğim ben iyiyim. Ellerine sağlık anne. Ben bahçeye gidiyorum. Çok uykum var. Keçi, çok uykum var. Şimdi oynayamam. Gece geldiğinde, gündüz bittiğinde uyumalısın sen de
tatlı rüyalar içinde. Uykun geldiğinde, yorgun düştüğünde uyumalısın sen de tatlı rüyalar içinde. Güzel rüyalar gör düşlerinde, bütün sevdiklerin olsun hep seninle. Güzel rüyalar gör düşlerinde, bütün sevdiklerin olsun hep seninle.
Saklambaç!
Hadi Niloya, saklambaç oynuyoruz.
He, saklambaç mı? Ben çok yorgunum.
Yorgun mu? Ama neden?
Ben mi? Ee, şey... Hadi saklambaç oynayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Niloya! Kızım neredesin?
Niloya!
Niloya hiç böyle yapmazdı.
Keşke saklambaç oynamak için ısrar etmeseydim.
Odasına iyice baktınız mı?
Canım kardeşim benim. Bana yardım etmek için proje ödevime çalışıyormuş.
Ben onu çalışırken hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Demek ki siz uyurken çalışmış.
Ah, sessiz olun. Şşt.
Hmm.
Niloya!
Aha.
Günaydın.
Abi, ne yapıyorsun burada?
Unuttun mu Niloya? Saklambaç oynuyorduk.
Ben uyuyakalmışım.
Ödevimi yapmak için gece boyunca çalışmışsın. Çok yorulmuşsun. Buna gerek yoktu Niloya. Gündüz beraber yapabilirdik. Seni bulamayınca çok korktum.
Özür dilerim abi. Bundan sonra geceleri uyuyacağım. Sizi meraklandırıp üzmeyeceğim. Söz veriyorum.
Gece geldiğinde, gündüz bittiğinde uyumalısın sen de tatlı rüyalar içinde. Uykun geldiğinde, yorgun düştüğünde uyumalısın sen de tatlı Rüyalar içinde. Güzel rüyalar gör düşlerinde. Bütün sevdiklerin olsun hep seninle. Güzel rüyalar gör düşlerinde. Bütün sevdiklerin olsun hep seninle.